Wouldn't do you any good.
Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Oyuncuların tam anlamıyla GOAT gözüyle baktığı tüm zamanların en iyi 15 video oyun karakteriyle karşınızdayım. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Kaynak olarak Webtekno'dan aldım. Webtekno'da bir siteden almış galiba. Webtekno düzenlemiş. Ben de video haline getiriyorum. Umarım telif atmaz çünkü kaynak olarak belirtiyorum zaten. Son dönemlerde oldukça popüler olan oylama platformunda oyuncuların en çok oy verdiği karakterler listelemişler. Daha çok yayıncılar aracılığıyla karşımıza çıkan uwufufu.com sitesinde konu fark etmeksizin tüm konularla ilgili birden fazla test kıyaslamaları gibi birçok imkan sunuyor. Bu sitede dilediğiniz şekilde en iyi oyunlar, en iyi filmler, en iyi futbolcular gibi başlıkları tartışmamız mümkün. Bu site üzerinden oyuncular tarafından seçilen tüm zamanların en iyi video oyun karakterleri testinde bulunan en çok sevilen 15 oyun karakterini sizlere sunduk. Elbette daha birçok unutulan karakter mevcut. Fakat koyulan karakterler üzerinden en beğenilenleri bu şekilde. Listemizin 15. sırasına Witcher serisinde ana karakterimizi yönetirken baba kız ilişkisini öğrenmemizi sağlayan Ciri. Witcher serisinde Geralt'ın bir nevi kızı olarak gördüğü Ciri listede bize 15. sırada eşlik ediyor. Meraklı ve zeki kurnaz kişiliğiyle Geralt ile olan baba kız ilişkisi biz oyunculara sanki gerçek kızıymış gibi hissettiriyor. Ve bu da oyuncuların karaktere bağlanmasına büyük rol oynuyor. Witcher'ın hangi serisinde geçiyor bilmiyorum ama Witcher 3 bende var, bir türlü oynamaya başlayamadım. Direkt 3'ten oynayınca 1 ile 2 hikayesini bilmeden oynamak da mantıklı mı bilmiyorum. Bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çünkü sadece Witcher 3 var. 1 ile 2 önemli mi? Yorumlarda tabii ki belirtmeyi unutmayın. Listemizin 14. sırasında Türklerin kendisiyle en çok bağdaştırdığı karakterlerden biri olan Niko Bellic. Niko karakteri aslında tüm GTA oyunlarında en çok sevilen baş karakter olarak kabul edilebilir. Bunun tabii ki birçok sebebi var. Sırbistan asıllı olduğu inanılan Niko, kuzeninin isteği üzerine Amerika'ya Liberty City'ye gelir. Ancak beklentileriyle çelişen bir durumda karşılaşır. Kuzeni borç batağında ve mütevazi bir apartman dairesinde yaşıyordur. Kuzeninin borçları ve bulaştığı birçok belaya uğraşırken Niko'nun geçmişini tanıma fırsatı bulmuştuk. Oyuncağın Niko'yu sevmesinin birçok nedeni var. Ahlaki belirsizliği, karakter gelişimi, geçmişinden kurtulma isteği ve bu durumun işleniş şekli. Tüm bu öğelerin Niko karakterini bizlerin gözünde efsaneleştirmeye yetiyor. Listemizin 13. sırasında belki bu oyunu hiç bilmiyorum. Telaffuzu da biraz zor olacak. Google'dan bakmama rağmen çözemedim. Gothic 2. Bir ismi olmayan ana karakterimizin Bezi. Oldukça eski bir oyun olan Gothic 2'deki Bezi suikast konusunda uzmanlaşmış bir örgütün üyesidir. Ana karakterimiz olan Bezi aslında kelime anlamı olarak isimsiz kahraman demek. Listemizin 12. sırasında İyi bir baba nasıl olunur sorusuna cevabı Lee Everett olsa gerek. The Walking Dead serisinde listede bulunan Clementine için baba figürü olan ve aynı zamanda Last of Us'taki Joel ile de oldukça benzer olan baş karakterimiz Lee çok sayıda anı biriktirdik. Oynamayanlar için burada spoiler vermek doğru olmayacağından en kısa sürede seriye göz atmalarını öneriyoruz demiş. Yeni bir The Walking Dead çıkmış. Yani şu an videonun içerisinde abuk sabuk kelimeler geçmediği için demek istemiyorum. B ile başlıyor, K ile bitiyor. Berbat yapmışlar ya. Yıl olmuş 2023, hala oyunlarda bazı firmalar hala gelişememiş gibi görünüyor. Tabi bu oyunu ben kısa bir oynamışlığım var ama bitirmişliğim var mı hatırlamıyorum. Listemizin 11. sırasında günümüzdeki kitapları, filmleri, oyunları yapılan oyun dünyasının en önemli figürlerinden biri haline gelen Lara. Çoğu oyun severin illaki bildiği Tomb Raider oyunundaki Lara Croft, macera ve keşif tutkusuyla tanınan bir arkeologun macerası bizlere anlatıyor. Hırçın ve meraklı kişiliğiyle hayatta kalmaya çalışırken aynı zamanda zorlu düşmanlarla sürekli olarak bir savaş halinde olan Lara listede 11. sırada yer alıyor. Lara Croft oyununun bir tane oyunu indirmişim, Shadow. Onu indirdim ama bir oynama fırsatı bulamadım. Listemizin 10. sırasında karakter gelişimini iliklerimize kadar hissettiren Ellie. Ellie karakteri Last of Us'ın ilk oyununda 14 yaşında karşımıza çıktı. İlk oyundaki ortam nedeniyle Ellie yaşına göre oldukça olgun davranıyordu. Tabii ki bazı ergen hareketleri Joel rahatsız ediyordu. Ancak biz oyunculara oldukça sevimli gelebiliyordu. Last of Us ikinci kısmında ise 5 yıl sonra Ellie artık 19 yaşında veya daha olgun bir hale gelmiş bir karakter olarak karşımıza çıktı. Özellikle oyun ilerledikçe Ellie'nin yaşadığı değişim oldukça dramatik bir hal almıştı. Bu arada Last of Us 1'e cidden bayıldım. En iyi oynadığım oyunlar arasına 1 numara Red Dead Redemption'ı koyabilirim. Ama 2 numaraya Last of Us 1'i koyabilirim ama Last of Us Part 2'yi yani burada sövmeyeceğim ama onunla alakalı bir video çekeceğim. Yani bu kadar olamaz yani. Bolca duygusal bağ kurduğumuz Clementine 9. sırasında listede ilk kadın karakter olarak karşımıza çıkan Clementine, zombi kıyameti sonrasında hayatta kalmaya çalışan genç bir kızdı. The Walking Dead serisinde Clementine'in zorlu hayatta kalma mücadelesi verdiği kararlar sayesinde oyuncuların duygusal bağ kurdukları önemli bir figür haline gelmişti. Call of Duty serisi en sevilen karakterlerinden biri olan Captain Price. Sert mizacı, stratejik zekası ve cesaretiyle aslında oyunda bize rehberlik etmekten çok bir aile büyüğü gibi olan İngiliz subayı Captain Price, Modern Warfare serisinde en önemli karakterlerinden biridir. Zaman içerisinde gösterdiği karakter gelişimi sayesinde Call of Duty serisinde ikonik bir figür haline gelmiştir. Oyun severlerin bir nevi aile bağı kurduğu kaptan listede 8. sırada kendine yer buluyor.
Do you any good.
Herkesin çocukluğunda bir yer sahibi olan CJ. GTA San Andreas çoğu oyuncu tarafından en sevilen GTA oyunlarından biri olarak kabul edilir. Bu oyunun ana karakteri Carl Johnson ya da kısaca CJ. Los Santos'un suç dünyasına geçen gangsterlik macerasıyla bizlere aramızdan biri gibi hissettiriyor. CJ içimizden biri gibi olduğu için oyuncuların karakteriyle neden bu kadar bağ kuruyor sorusuna cevap bulabiliyoruz. Ayrıca oyunun zamanının en efsane oyunlarından biri olması nedeniyle listenin 7. sırasında bizlerle eşlik ediyor. Assassin's Creed serisinin bugünlere gelmesine en büyük rolü oynayan Ezio. Assassin's Creed serisinin en sevilen karakteri Ezio, soylu bir gençten daha fazlası olduğunu ve gerçek bir suikastçı olduğunu bizlere kusursuz bir şekilde gösteriyor. Karizmatik kişiliğini ve intikam arayışını adeta iliklerimize kadar hissettiğimiz Ezio listede kendini 6. sırada yer alıyor. Sessizliği bir o kadar gizem uyandıran Gordon Freeman, tek bir replik bile söylemese dahi Gordon Freeman'ın oyuncuların kalbinde bu özel yere sahip olması nedeni gizemine ve Gordon'un oldukça havalı bir karakter olmasına bağlayabiliriz. Karmaşa dolu Half-Life evreninde bu kadar sakin ve cool bir karakter bulmak oyuncuları oldukça etkilemiş olmalı ki Gordon listede 5. sırada kendine yer buluyor. Huysuz, bencil bir adamdan kızı için her şeyini feda eden birisine dönüşen Joel. Last of Us oyunundaki ana karakterlerden biri olan Joel, genel olarak sert mizacıyla tanıyoruz. Buradan da anlıyoruz ki en çok sevilen karakterler babacan tavırları ve sert mizaçlarıyla öne çıkıyor gibi görünüyor. Joel'in yaşadığı duygu karmaşıklığını oyun bize çok iyi yansıtmış olmalı ki kendini 4. sırada yer buluyor. E3 ekranlarında ilk gösterildiğinde oyuncuları yerlerinden zıplatan Kratos. God of War 2018'in çıkmasıyla birlikte oyunun ana kahramanı Kratos listede 3. sırada yer alıyor. Kratos'un oyun severlerin kalbinde büyük bir yer edindiğini biliyoruz. Bunun en büyük sebebi Kratos'un bir savaş tanrısı olmaktan ziyade insansı yönünün daha çok vurgulanması olabilir diye düşünüyoruz. Evet, listemizin ikinci sırasında, neden ikinci sırasında? Yani ben bir bekliyordum. RDR serisi seven oyuncuların ilk gördüğünde bu kim ulan dediği ve daha sonra da bayıla bayıla oynadığı Arthur Morgan. Bir yandan Red Dead Redemption 2'nin kaotik atmosferi ve vahşi batı temasına oynarken öte yandan Arthur'un somurtkanlığı, huysuzluğu ve babacanlığı birleşince Ortaya enfes bir deneyim çıkıyor. Arthur'un listede ikinci sırada yer alması belki de birçok kişinin eleştiri görebileceğini söylemişler. Oyuncular arasında en büyük tartışma konularından biri olan Geralt mı daha iyi Arthur mu kavgasında bu listede bir son vermek tabii ki mümkün değil. Ancak kullandığımız listenin sonuçları bu şekilde. Geralt önde gitmiş gibi ama bana göre yani Arthur birinci gelebilir. Ama şöyle bir şey var. Arthur'dan ziyade Witcher 3 oynamayı düşünüyorum. 1 ile 2'ye gerek var mı bilmiyorum ama oynayınca karar ya bilmiyorum ya. Arthur'un bana duygular geçtiği için. Oyuncuları derinden etkileyen The Witcher serisinin baş kahramanı Geralt. Çoğu oyuncunun hayatına ilk defa Witcher 3 Wild Hunt ile giren Geralt, karizması, karakteri, konuşma tarzı ve daha pek çok özelliğiyle oyuncuların gönlüne taht kurmayı başarmış olmalı ki listenin birinci sırasına yer alıyor. Bu oyunu Willwood'da 15 liraya falan almıştım oyunu. Aslında bir ara 6 liraya kadar düştü be. Yani o zamanlar bu oyunu almayanlar şu an ağlar yani. Çünkü şu an deli gibi pahalanmıştır bu oyun yani. <laughs> Biri yoruma yazmış listeyi Enis Kirazoğlu mu yaptı diye. Ghost oyunu unutulmuş yazmış. Bak yorumda biri demiş ki Arthur söylendiği kadar iyi bir karakter mi? RDR 2'yi oynamadım. Bak ben de Witcher 3 oynamadığım için Geralt'ı bilmiyorum. Yani yorumlarda övüldüğü kadar biliyorum. Bir de Max Payne unutulmuş. Mafia 2 unutulmuş diyenler var. Şey var. Far Cry'da bu arada. Far Cry'da var. Kötü karakter Vaas yazan olmuş. Crysis var. Ondan sonra ama başka ne var? GTA Vice City'den Tommy demişler. Aa, Metro var hacı. Metroyu nasıl unutulur? Metro'da bir karakter ismi vardı. Üst seride de yer aldı. Item ya tam söyleyemiyorum. Dilim dönmüyor şu anda. Adı aklıma gelmiyor. O da var. O da benim için efsane. Neyse videomuzun burada sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.